Şimdi tabii Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı sosyal konutlarla ilgili bir bilgilendirme yaptı. Neden tabii diyorum? Çünkü kafamızda o kadar çok soru işareti var ki acaba bu soru işaretlerinin yüzde kaçı doğru, yüzde kaçı yanlış? Bu konuda doğru bilgilenmek ve doğru adım atmak son derece önemli. Çünkü hepimizin hayali değil mi? Bir yuvaya sahip olmak, bir eve sahip olmak ya da güzel bir yatırım yapabilmek ya da geleceğe güvenle bakabilmek. Gelin doğru bilinen yanlışlara bakalım. 10 soruda sosyal konut. Şimdi sosyal konut ile ilgili yanlış olan ilk evim, ilk iş yerim projesine başvuruda toplanan başvuru ücreti iade edilmeyecek. Bu yanlış. Doğrusu ne? Kurada adı çıkmayan vatandaşlar kuradan 5 gün sonra Ziraat Bankası şubesine giderek yatırdıkları başvuru ücretinin iadesini alabilecekler. Şimdi yine bir yanlışla devam ediyoruz. Arsası olan konuta başvuramaz. Yanlış. Doğrusu şöyle, bağımsız ve tam hisseli olmadığı sürece başvurabilir. Tarla olması da engel teşkil etmez. Devam ediyoruz. Yine bir yanlışla devam ediyoruz. Hem konut hem arsa başvurusu yapılabilir. Yanlış. Doğrusu şöyle. Konut arsası vatandaşların kendi konutlarını istedikleri gibi yapabilmeleri için planlanmış bir proje olduğundan konuta başvurudan bir farkı olmamaktadır. Bir haneden ya da konuta ya da konut arsasına başvuru yapılabilir. 18 yaşını geçmiş iki kardeş başvuramaz. Yine bir yanlış. Bu doğrusu şöyle. İlk evim, ilk iş yerim projesinde 18-30 yaş arası gençlere %20 kontenjan tanındığı, gençlerimiz aynı hanede de olsa başvuru yapabilecekler. Bir diğer sayfamızda yine yanlışımızla başlıyoruz. Şehit yakınları gazilere de hane geliri ve yaş sınırı var. Yine yanlış. Doğrusu şöyle. Şehit yakınları ve gazilerimizde herhangi bir sınırlama bulunmamaktadır. TOKİ evlerinin inşaatı 2 yıldan fazla sürecek. Yanlış. Bugüne kadar tam 1 milyon 170 bin konut inşa eden TOKİ tecrübesiyle ilk temel Ekim ayında atılacak. 2 yıl içinde anahtar teslim yapılacak diyor. Ve yine bir başka doğru ve yanlışa bakalım. Yapılacak artışlarla taksitleri ödemek zorlaşacak. Yanlış. Doğrusu şöyle, TOKİ taksitlerinde memur maaş artışı tavan fiyattır. Bugüne kadar TOKİ taksitleri memur maaş artışlarını hiçbir zaman geçmedi. Aksine memur maaş artışının altında tutuluyor. Bunun örnekleri geçmiş yıllarda mevcut. Son 4 yılda TOKİ taksit artışı hep memur maaş artışının altında oldu. Ayrıca TOKİ'nin yıllık indirim kampanyaları da vatandaşa ödeme kolaylığı sunuyor diyor. Ve TOKİ evlerini yabancılar da alabilecek. Bu da bir yanlış. Doğrusu şöyle, TOKİ projelerine ilk başvuru şartı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak.
TC vatandaşı olmayan başvuru yapamaz. Çünkü TC kimlik numarası sorgulanıyor ve TOKİ konutları yapılmadığı ya da geç yapıldığı için bugüne kadar TOKİ'ye 52 bin dava açıldı. Bu bir yanlış. Doğrusu şöyle: son 2 yılda TOKİ'ye sadece bir dava açıldı. Ve yine bir yanlış, son yanlış ve doğrumuz bu. TOKİ'den alınan sosyal konutlar satılabilir. Bu da yanlış. Doğrusu TOKİ konutlarında borç bitmeden devir hakkı yoktur diyor. TOKİ'nin açıklamaları bu yönde. Doğrular ve yanlışlar. Doğruları bilmek önemli ki ona göre bir plan sahibi olalım ve bütçemizi buna göre yöneltelim. Eğer böyle bir başvuru yapma düşünceniz varsa. Tabii TOKİ çok tecrübeli, bugüne kadar binlerce, on binlerce konut inşa etti ve böyle bir başvuru yapmak isteyenler de tabii ki bunun güveniyle bu başvuruyu gerçekleştiriyorlar. Şimdi konutlarda öyle bir fahiş fiyat artışı var ki, o kadar uzun zamandan beri bu fahiş fiyat artışlarını konuşuyoruz ki sürekli bir beklenti içerisindeyiz. Acaba bu fiyatlar ne zaman normale dönecek? Hoş, parantez içerisinde şunu söylemek istiyorum. Normal nedir? Onu da belirlemek gerekiyor. Ama bakın az sonra size iller bazında artışları aktarmaya çalışacağım. Çok kısa bir zaman içerisinde öyle fahiş bir artış var ki bu artış neye göre, kime göre değerlendiriliyor ve bu fahiş artışın çerçevesi nasıl çizilecek? Gelin hep birlikte bakalım. Şimdi sol tarafta iller, Ağustos 2021'de metrekare fiyatı ve Ağustos 2022'de metrekare fiyatı ve en sonda da yüzde kaçlık bir artış gördüğümüzü göreceğiz. Şimdi Türkiye ortalamasında iller bazında en çok artış Mersin'de yaşanmış. Ağustos 2021'de metrekare fiyatı 3192 olan bir ev ortalaması tabii. Ağustos 2022'ye gelindiğinde 11.250'ye çıktığını görüyoruz. Peki yüzde kaç artış biliyor musunuz? Yüzde 252.4. En ciddi artış Mersin'de yaşanmış. Aslında normalde İstanbul diye beklerdik, öyle değil mi? Hayır, Mersin. İkinci sırada İstanbul var. İstanbul yok zannetmeyin. İstanbul'da da inanılmaz bir artış söz konusu. Ağustos 2021 ve Ağustos 2022'yi karşılaştırıyoruz hep birlikte. Ağustos 2021'de İstanbul'da metrekare fiyatı ortalama 5845 iken Ağustos 2022'de 19.802'ye çıkmış.
%238.8 artmış. Bakın %5 değil, %10 değil, %100 değil, %150 değil, %238.8 artış söz konusu İstanbul'da bir senede metrekare fiyatlarına. Bir de Antalya'yı detaylıca vereceğim. Sonra illerin nasıl sıralandığını aktaracağım sizlere ki burada çok fazla zaman harcamayalım diye. Üçüncü sırada Antalya'yı görüyoruz. Ağustos 2021'de Antalya'da metrekare fiyatı 4933'müş. Ağustos 2022'de 15.946 olmuş. %223.2'lik bir artış söz konusu bir senede. Ağustos 2021 ve Ağustos 2022. Neredeyse bütün illerimizde %100'ün üzerinde, hatta %150'nin üzerinde bir artış söz konusu. Antalya'yı Kocaeli, Trabzon, Eskişehir, Manisa, Muğla, Denizli ve Erzurum takip ediyor. Az önce bu LED'e girerken dedim ya, fahiş bir fiyat artışı söz konusu. İşte fahiş fiyat artışının rakamlara yansıması da böyle ortalama bu şekilde yansımış. Hatta iş öyle bir duruma geldi ki şimdi geçtiğimiz hafta hepimiz aslında bu görüntüleri gördük ama gelin bir kez daha izleyelim. Çünkü artık trajikomik bir noktadayız. İstanbul Eyüp Sultan'a gideceğiz. Bir ev sahibi dükkandan bozma bir göz odaya 3500 lira fiyat biçti. Ev harap halde. Oda apar topar tadilata alınsa da fiyatı görenleri hayrete düşürdü. O evin sahibinden yine bir açıklama geldi. Diyor ki ev sahibi, güneş giren eve doktor girmez. Bir diyen ev sahibi badana boya yaptırıp tadilata soktuğu o odayı bakın hangi sözlerle savundu.
Belediye buraya iki kere ilaçlama yaptırdı. Güneş giren eve demiş doktor girmez. Güneş giriyor mu her taraftan? Giriyor. Her taraf şıkır şıkır fayans her taraf.
Güneş görüyor, duvarları boydan boya fayansla kaplı. Boyası badanası da yapılıyor. Dükkandan bozma odanın tek eksiği içinde yaşamayı göze alacak kiracılar. Ancak o odanın kirası görenleri şaşkına çeviriyor.
Gel hani bir bakıyoruz yani 3,5, ben 3, 3,5 diyoruz ama düzgün bir adam olursa 2,5'a da vereceğiz. Bir iki kişi, üç kişi kalacak şekilde.
25 metrekarelik bu kiralık odanın adresi Eyüp Sultan. Düğmeciler Mahallesi'nde dükkandan dönüştürülen harap haldeki odaya biçilen bedelse 3500 lira. Emlakçının verdiği ilan üzerine o ev sosyal medyada gündem oldu. Tadilata girişen o ev sahibi de kendisini savundu.
Emlakçı şöyle diyeyim, 15 gün önce resimlerini aldı. Ben de burayı buluyorsam bul ama tamirata sokacağım. Tamam dedi, biz yine bakalım dedi. Mezbelilik halindeki doğru.
Ama ben emlakçının hemen birden internete şeye koyacağını
Peki tadilat yapılan bu odada bu fiyatta kim neden oturur?
bekar odası olarak bir kişi, iki, üç kişi neyse duruma göre o şekilde gidiyor. Kimseye ben hor görmüyorum. Biz Topçular'da 7-8 sene kadar böyle evlerin müştemilatlarında oturduk yani.
İçine mutfak ve tuvalet yapılan odanın her şeye rağmen talipleri de var.
Ben dükkan, depo, mepo ne bulursan dedi. Birisi geldi kedi besleyeceğim dedi. Ben kediden tik kap. 3 dedi, sonra 4'e çıktı. Sonra 5'e çıktı. 3-5 kişi aradı. Davlumbaz şeklinde buradan halk dışarıya havalandı. Pencereler boyanacak, kapılar boyanacak.
Evet, durum bu. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından yapılan duyuru sonrasında sosyal konut projesine başvurular sürüyor. Bu bölümde sosyal konutta akıllardaki soruları konuşacağız. Az önce doğrusu ve yanlışı başlıklarıyla sizlerle paylaşmaya çalıştık ama bu konu çok önemli ve çok ilgi çekiyor. Ve doğruları bilmek de bu konuda az önce de konuştuk, büyük önem taşıyor. İstanbul Emlak Brokerları Kulübü Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ulvi Özcan bizlerle beraber. İyi pazarlar dileyerek başlayalım.
Sağ olun Oylum Hanım.
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Evet, şimdi belki de en önemli soruyla başlayalım. En avantajlısı ne? Mortgage mı? Sosyal konut mu? Hangisi?
Kıyas götürülemeyecek kadar sosyal konut. Çünkü mortgage'da oranlara baktığınız zaman devlet bankalarının oranları bile 1.20-1.29 arasında.
Hı hı.
Bunu da alabilmek mümkün değil. Yani ihtiyacınız olan yer 5.000 liralık bir yerse 500 lira gibi bir kredi çıkıyor ki normalde eskiden %75'lere kadar kredilendirilirdi bu satın almalar.
Hı hı. Hı hı.
Bu şu anda o durum söz konusu değil. Bundan aylar öncesi 0.99 diye açıklanan rakamlarda dahi 1 milyon kullanılan kredinin aylık geri dönüşümü 14 bin liralar, 14 bin küsür liralardaydı ki çok yüksek.
Hı hı. Hı hı.
Bu en son TOKİ'nin yapmış olduğu projeksiyondaki rakamlarsa insanlara oldukça cazip gelecektir ama tabii talep çok yüksek. Yani talep çok yüksek.
Hı hı.
Buradan kim alacak, kim alamayacak, nasıl dağıtılacak bunları zaman gösterecektir. Olayı bir olumlu, bir olumsuz, bir de belirsiz yönleriyle ele almak gerektiğini düşünüyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
Ben bir kere fakatsız amasız kesinlikle doğru bir proje olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü her halükarda bir arz gelecek piyasaya ve bu arzın hem piyasadaki sayıyı aritmatiksel olarak etkilemesi hem de psikolojik insanlardaki güvensizlik, acaba ne olacak noktasını ortadan kaldırması çok değerli.
Hı hı.
Bu kesinlikle bunun günahıyla sevabıyla ele aldığımızda bunu artı olarak görmek lazım. Olumlu yönler ciddi sayıda bir konut arzının girmesi bir olumlu yön.
Hı hı.
İkincisi dezavantajlı gruplar gözetilmiş. Yani dezavantajlı gruplar derken işte şehit yakınları, gaziler, engelliler,
Hı hı. Hı hı.
Emekliler ve gençler gözetilmiş. Bu da değerli. 81 ilde müracaat kabul ediliyor. Dolayısıyla bu da kıymetli. Her ne kadar asgari ücretliye göre yüksek olsa da ödemeler de bir konut alma standartında çok yüksek değil. Yani bu rakamlar ödenebilir rakamlar. Yani asgari ücretliye göre 18 bin lira 3.30 yani 3 kişiden fazla kişinin geliri anlamına geliyor ki bu gerçekten kötü bir durum ama bu konutun piyasaya sunulmasındaki kötülük değil, genel durumdaki kötülük. Yani asgari ücretin satın alma gücündeki kötülük. Yoksa konutun maliyetleriyle baktığımızda sübvanse edilir bir durum var burada. Olayı o şekilde değerlendirmek lazım. Belirsizlikler var.
Ne gibi belirsizliklerden bahsedebiliriz şu anda?
Söyleyeyim. Bu konutları satın alanlar rant için kullanırsa ne olacak? Demin sizin... Tabii.
Değiş tokuş için. Onu aslında açıklamadılar mı Sayın Hocam?
Açıkladılar ama ben Sayın Bakan'ın açıklamalarını dinledim. Sayın Bakan diyor ki...
Tamamlanmadan bütçe devir teslim ya da satma alma yapamaz dedi.
ama ben size bir simülasyon yapayım. Ödemelere başladınız, bir yıl geçti.
Evet.
Evinizin değeri 15 bin lira oldu.
Evet.
5 bin lira borcunuz var.
Evet.
5 bin lira borcu kapatırsınız, 10 bin lira rantı cebinize koyarsınız. Yani bu konu bence bir olumsuz, yani belirsiz bile değil.
Hı hı. Biraz daha açıklanması gerekecek diyorsunuz.
Tabii açıklanması gerekli.
Peki başka?
Ödemelerde aksama olursa ne olacak?
Ne olacak?
Onda da yine söylenen şu, biz vatandaşımıza tolerans gösteririz.
Tabii.
Her ne kadar memur endeksi tavanda %40-40 gibi olsa da biz hiç bu tavan rakamı geçmedik şeklinde açıklamalar var ama bunlar tabii
Hı hı. Evet.
bir mevzuatın içindeki açıklamalar değil, bir yönetici açıklaması, bir siyasi sorumluluk açıklaması.
Evet. Yani yazılı bir açıklama değil.
Evet, evet. Aynen öyle. Şehrin dışında olacak bu projeler. Avrupa yakasında, Anadolu yakasında şehrin dışında olacak. Şehrin dışında olan projelerde en önemli şey ulaşım, toplu ulaşım.
Hı hı.
Gebze Organize Sanayi Bölgesi çok iyi bir organize sanayi bölgesi olmasına rağmen şehirden nitelikli insan götürmekte yıllarca zorlandılar.
Trafik falan vesaire.
Trafik var tabii.
Toplu ulaşımın Avrupa'dan ta Gebze'ye kadar tek vasıtayla gitmemesi, çeşitli dezavantajlar var.
Aynen, aynen. Tabii. Tabii. Bu çok önemli bir konu. Bir de inşaat malzemesi piyasasında bu ciddi bir talep çekecek. Dolayısıyla orada fiyatların nasıl etkileyeceği ilgili ciddi soru işaretleri var. Yani şimdi burada konuştuğumuz rakamlar 250 bin konut deyince şu anda mevcut projeksiyona göre üretim yapan fabrikalara birden talep gelince hem piyasadaki dengeyi hem de toplu konutun kendi üretimindeki dengeyi bozacak şeyler olabilir. Bununla ilgili kapsamlı bir güven verici açıklamanın olması gerekti.
Açıklama ve çalışma gerekmek gerekiyor.
Bunlar belirsizlikler olarak ele almak lazım. Bir de olumsuzluklar var. Olumsuzluklar da demin de arz ettiğim gibi İstanbul için 3 asgari ücretlerin gelirinden daha fazla olan bir rakam olan 18 bin lira. 18 yaşını doldurmuş bir genç için Aynı hane içindeki. Aslında az bir gelir değil. 18 bin lira gelir olan bir genç için onunla çok rahat bir ev satın alabilir. Hatta ikinci bir genç varsa onun için de alabilir.
Nerede alıyor bu evi?
İşte yani bu projeyi cazip görüyorlarsa, yoksa başka bir yer demiyorum, bu projenin içinde diyorum.
<laughs> Bu proje tamam.
Tabii tabii, yoksa başka yerde mümkün değil.
Tabii. Mümkün değil.
Zaten diğer kısmı eledik.
İmkansız. Tabii.
Diğer kısmı eledik, hiç konuşmuyoruz.
Yok.
Biz bunu konuşuyoruz.
Bir tek bu. Tabii.
Tabii de bunu konuşuyoruz biz. <laughs> Yoksa dışarıda mümkün değil.
İmkansız.
Başka bir şeyi söyleyeyim. İki tane öğretmenin gelirinin toplamı 20-22 bin lirayken 18 bin lira aştığı için yine ev sahibi olamazken kayıt dışı çalışan bir iş sahibi, ülkemizde de bu kayıt dışılık çok yüksek bir oran, çok rahat 18 bin liranın altında gelirmiş gibi görüp daha üstü ederken bu insan ev sahibi olabilir.
Hı hı.
Bu temel konular. Bu temel konu. Onun dışında ülkedeki fiyat artışını körükleyen yabancıların alımı her ne kadar önemli değil gibi görülse de %3'ler, %5'lerde bunun ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Gidin yabancı bir ülkede bir vatandaşlık almaya kalktığınızda önce oturum veriyorlar size.
Ama yabancılara satış yok bu projede.
Burada yok ama bence olayı sırf bu pencereden bakmamak lazım. Bir konut politikası olarak genel bakın, sırf olayı bu şekilde bakmayın. Sonuçta bu konut politikasını düzenleyen önemli bir etken bence.
Hı hı, anlıyorum.
Ama esas olan bir konut politikasının olması. O konut politikası çerçevesinde söylüyorum ben bunu.
Anladım.
Yabancıların alımı ile ilgili bir, yani eğer ki bu yapılmadığı takdirde kalorifer yanıyor ama camlarımız açık olur.
Anladım.
Yani dolayısıyla
Yani yapılması gerektiğini mi düşünüyorsunuz?
ben konut politikası olarak genel baktığımız takdirde yabancıların ülkede yaşayabilecek standartta olanların oturumu belli bir süre sonra vatandaşlığı da olabilir. Bunda sorun yok ama
Ama TOKİ'den almasınlar, gitsinler başka yerden alsınlar.
TOKİ'den alamıyor zaten. TOKİ'den alamıyor ama hayır, TOKİ'den alamıyor ama
Alamıyor buradan. Ama normalde alsınlar.
alabilir ama onda da bir standartlar olsun. Çünkü gelişi güzel talep oluşması durumunda her ne olursa olsun buradaki iyi bir iş yapılsa da bu talep noktası kontrol edemez bir yer olacak.
Bununla ilgili fiyat artışı yapıldı Türkiye'de de biliyorsunuz. Geçtiğimiz evet 400 bin dolara, 250 bin dolarda 400 bin dolara çıkarıldı.
400 bin dolara çıkartıldı. Tabii. 400 bin dolara, 250'den 400'e çıkartıldı tabii.
Aynen bu konu aslında gündemde son derece önemli. Bunu Portekiz yapıyor, İspanya yapıyor, ülkelerin çoğu bunu yapıyor. Cazip bir şey bu.
Benim bir holdingin CEO'su olan bir müşterim var. Kızı orada bir vatandaşlık almak için müracaat etti. Kendi de müracaat etmiş.
Hı hı, hı hı. Portekiz mi?
İki Portekizli, 2-3 tane ev alıyorlar. İmkanları var, iyi bir eğitimi var, düzgün bir profil.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
3 sene diyor, Haftada 2 sene için söylüyor. Yani haftada bir senede bir haftaya denk gelecek gibi orada yaşamak zorundasınız diyor. 3 senenin sonunda da güvenlik vesaire, buradaki yaşayabilirlik, yabancı dil, yani oranın dili anlamında söylüyorum.
Hı hı.
Bir testten geçiyoruz diyor. Ha hiç de rahatsız değilim diyor.
Hı hı. Anladım. Anladım.
Hiç de rahatsız değilim diyor. Çünkü diyor demek ki burada ülke vatandaşlarının standartını yüksek tutmaya çalışıyorlar diyor. Başka ülkelerde de görüyorsunuz benzer uygulamaları.
Var.
Bizim ülkemizde de olmalı diye düşünüyorum ben. Kiralık opsiyonu düşürülmemiş bu projede.
Hı.
Yani bu gidin çağdaş ülkeleri çoğunu gezin. Kiralık opsiyon piyasayı regüle etmek için tutulan bir unsurdur.
Hı.
Bu uygulandığı takdirde o zaman piyasadaki fiyat artışları kontrol edilir. Mesela şimdi şu anda %25'ten kira artışını tutmaya çalıştık ama bu da sırf oradan geliri olan insanların, ev sahiplerinin de mağduriyetine. Nasrettin Hoca'nın hesabı sen de haklısın, sen de haklısın, ben de haklıyım diye bir durum çıkıyor.
O zaman herkes haksız oluyor.
Dolayısıyla herkes tabii. Ama bunu politika belirleyiciler doğru belirlerlerse o zaman kontrol edebilir bir şey çıkacaktır diye düşünüyorum. Bir de inşaat malzemelerinin bu tip konutlara vergilendirilmesinde KDV'dir, başka harçlardır, başka vergilerdir, muaf tutulması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bu da çok önemli bir şey çünkü. Satışlarda hiç evi olmayana fon desteği verilirken bir veya birden çok evi olana düzenlenecek şekilde fon kesintisi yapılıp oraya aktarılmalı.
Hı hı.
Şimdi bugünkü yapılan uygulamada maliyet hepimize. Hazineden karşılanacak çünkü bir sübvansiyon.
Hı hı.
Ha ben buna da karşı değilim. Yani sosyal devlet bugünkü böyle bir krizde bunu yapmalıydı, doğru yaptılar. Ama bunu sürekli kılınması halinde bu da bir maliyettir. O bize yansımasın.
Peki halk ağzıyla size müsaade ederseniz bir soru sormak istiyorum.
Tabii.
Şehir dışında dediniz, Gebze'de bir arsa alıp üzerine kendi imkanlarınızla, kendi belirlediğiniz inşaat şirketleriyle bir ev kurmak mı daha avantajlı, yoksa TOKİ'den bir ev sahibi olmak mı?
TOKİ'den ev sahibi olmakta, TOKİ'den arsa sahibi olmakta, TOKİ'den iş yeri sahibi olmakta eğer satın alabiliyorsanız avantajlı. Hiç kıyas götürmeyecek kadar. Ama bu bir çıpa oluşturacaktır, öbür piyasaları da çekecektir aşağıya. Yani bu arz talep dengesi bu muhakkak çekecektir ama bunu sürdürülebilir kılmamız lazım.
İnşallah.
Yani her yıl nitelikli arsa üretimi, konut üretimi yapılması lazım. Ben TOKİ'nin görevinin inşaat yapmak, yaptırmak olduğunu da düşünmüyorum. Yani orada bir misyonun da değerlendirilmesi gerekiyor.
Regülasyon mu olmalı TOKİ'nin görevinin daha ziyade?
Araştırma, planlama, finansman ve denetim olmalı.
Yani bu daha doğrusu politika düzenleyici bir başka ifadeyle. Yani bir politika düzenleyici olduğu takdirde ve bunu sürdürülebilir kıldığı takdirde doğru işte. Örnek vereyim ben size. Şimdi 20 yılda 1 milyon 170 bin konut yapılmış deniyor. Bu yılda 58 bin konuta geliyor. Şimdi geriye dönüp baktığın zaman bugünkü başarı aslında geçmişteki de başarısızlık olmuş oluyor. 58 bin konut yıllık üretim. Dolayısıyla bunu sürdürülebilir kılarsak bir gaz sıkışması olmaz. Bundan sonraki yıllarda bunu daha az yaşar oluruz.
Şimdi vatandaşın kafasında hem çok soru işareti var, hem ev almakla ilgili çok ciddi sıkıntısı var. Ev alacak bütçesi olan, öyle fahiş fiyatları değil ama ortalama bir bütçe kenara koyan vatandaş diyor ki şu anda çok yüksek, bekleyeyim almayayım. Alamayacak olan zaten almıyor. Evet, bu sosyal konut projesi çok avantajlı. Fakat ne yapılması gerekiyor? Şu anda durma zamanı mı? Yatırım yapma zamanı mı? Arsa alma zamanı mı? Bütçeniz varsa, eğer öyle bir bütçeniz varsa TOKİ veya başka bir yerde bir yatırım yapma zamanı mı? Ne zamanı şu anda?
Aslında bu o kadar zor bir soru ki çokça da soruluyor, çok kişiye de soruluyor. Ben de hiç kimse de 2 kere 2 4 doğru cevap veremeyiz. Sadece bence olanı söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ben şahsen imkanı olan oturabileceği bir konut almak ihtiyacı varsa kesinlikle alsın.
Hemen alsın. Daha mı kötüye gidecek?
Alsın. Hele hele bu TOKİ'nin projelerinden alabiliyorsa o hiç kıyas götürmez.
O zaten müthiş bir proje.
Ama konut yatırım değildir. Dolayısıyla yatırım için konut almasın kimse.
Bu önemli.
Yani ben tabii alternatif yatırım araçlarını öneririm. Bu arsa olur, arazi olur, dükkan olur. Tabii her yerin kendi iç dinamiklerini değerlendirerek söylüyorum bunu. Bu alınabilir ama konutun yatırım olmaması gerektiğini söylüyorum. Ha bu sözümde hep yanıldım, onu da söyleyeyim. <laughs> Çünkü niye diyeceksiniz?
Siz nasıl yanılıyorsunuz? Siz yanıldıysanız.
Yanılıyoruz, şöyle yanılıyoruz. Arz talep dengesi hep talepten yana bozuk gelişiyor. Talepten yana bozuk gelişince yani yatırım olmaması gereken konut yatırım haline geliyor ve alan kazanmış oluyor.
Evet.
Taksi plakası için de ben benzer şeyler söylemiştim. Taksi plakası alan da hep kazandı.
Kazandı. Şu anda en güzel yatırım gayrimülk yatırımı gibi gözüküyor.
Tabii.
Öyle bir artış söz konusu ki hatta daha önce bir şekilde gayrimenkule yatırım yapmış olanlar şu anda müthiş şanslı gibi gözüküyorlar.
Tabii kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle. Ya hele bu dönem dediğiniz gibi yani şu 2-3 senede özellikle bir senede yatırım yapanlar işte demin oranları söylediniz.
Hı hı.
Yani dudak uçuklatacak cinsten.
Niye Mersin? Özcan Bey, niye Mersin? Ben şaşırdım bu rakamları gördüğümde.
Dış göç alıyor olabilir. Yani ben Mersin'in demografik yapısını çok iyi bilmiyorum ama muhtemelen dış göç alıyor olabilir. Ama Trabzon'daki çok belli dış göç aldığı, İstanbul'daki belli, İstanbul'un özel durumu var zaten.
Hı hı. Tabii, tabii. İstanbul zaten. Hı hı.
Ama bu dış göç Kesinlikle kiralamada da satılıkta da nitelikli insanın başımız üstünde yeri var. Nitelikli olmayan Avrupa'ya gitmek isteyenin, Amerika'ya gitmek isteyenin ülkemizi bir pasaport aracı haline getirmemesi noktası titizlik gösterilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Ya da Amerika'ya gidemiyorum, Avrupa'ya gidemiyorum, ikinci alternatif Türkiye'de kalayım dememesi gerekiyor diyorsunuz.
Kalmak da ne kadar bilmiyorum ama sonuçta bir transfer merkezi olarak görüyor ülkemizi.
Hı hı.
Nitelikli insanı başımız üstünde yeri olması. Aynı Kanada ne yapıyor? Bizim nitelikli insanımızı alıyor. Başımız üstünde yeri var diyor.
Hı hı. Hı hı.
Amerika aynısını yapıyor. Doğrusu bu. Doğrusu bu.
Peki şimdi az önce fahiş fiyat artışının grafiksel olarak da gösterdik, sizlerle, sizinle paylaştık. Nereye kadar sürer bu ve bunu aşağı çekmek için, daha doğrusu çerçevesini çizmek için ne yapılabilir? Mesela şu yapılamaz mı? Kardeşim işte şu bölge fazla değerlenmiş, gereğinden fazla değerlenmiş. Burada taban fiyat budur, tavan fiyat da budur. Aradaki işte eve yatırım, evin ne bileyim metroya, bakkala, eczaneye, hastaneye yakın olmasıyla değerlendirilir gibi böyle bir başlık çıkarılamaz mı? Semt semt, bölge bölge.
Avrupa'nın bazı ülkelerinde var bu.
Amerika'da da böyle.
Tabii tabii. Yani ben Hollanda'da böyle bir durum olduğunu biliyorum. Yapılabilir tabii ama ya şimdi bizde sorun şurada. Bizde bu işlerle ilgili geniş projeksiyon tutulmuyor. Yani akademik araştırmalar yapılıp bunların raporlanması, bu konularla ilgili belgesel çekilmesi, ülkedeki konuyla ilgili meslek örgütlerine, STK'lara bunların sunulması ve ülke dinamiklerini oluşturmak için görüş oluşturulması gibi konular yapılmıyor.
Hı hı.
Çok hızlı davranıyoruz.
Hı.
Yani o hızlı olmayı çok Aydın Boysan'ın güzel bir kitabı vardı. Acele et, çabuk ol ama acele etme diye.
Hı.
Yani çabuk olması gereken konu önemli ama acele ettiğimiz zaman yanlışlar da çok peşinde geliyor.
Anlıyorum.
Dolayısıyla bunları eğer becerebilirsek, yani Almanya'da akademiyle sanayinin işbirliğinde nasıl bir sanayi çıktı ortada.
Doğru. Hı hı.
Bizde de bu güzel örnekler olabilir. Ben olumsuz...
İç reklama gitmemiz gerekiyor bu arada.
Öyle mi? Tamam, olur tabii.
Size çok teşekkür ediyorum bizimle birlikte olduğunuz için. İyi ki geldiniz. Muhtemelen sizin kıymetli fikirlerinize sık sık başvuracağız. Çünkü bu konu bitecek gibi gözükmüyor. Tabii TOKİ'nin bu projesi rahat bir nefes aldırıyor ve her şekilde insanların çeşitli ev sahibi olmak isteyen kesimin avantajına sunulmuş durumda. Tekrar çok teşekkür ediyorum bizimle birlikte olduğunuz için.
Oldu, ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun.
Ulvi Özcan, kısacık bir reklam aramız var. İç reklamlara gidiyoruz. Sonra devam.